Evet sevgili 6. sınıf öğrencileri, bugünkü videomuz yine Newton Adım Adım Zirveye kitabı sayfa 235'ten 245'e kadar olan bölüm, yani cebirsel ifadeler. İçerisinde en az bir adet değişken, yani bilinmeyen bulunan ifadelere cebirsel ifade denir. Cebirsel ifadede yer alan harf ya da sembollere de değişken ya da bilinmeyen adı verilir. Cebirsel ifadelerle ilgili temel kavramları da tanımamız gerekiyor. Birinci tanımımız terim. Bir cebirsel ifadede bir sayı ile bir veya birden fazla değişkenin çarpımına terim adını veriyoruz. Ya da artı veya eksi sembolleriyle ayrılan her bölüme terim adı veriliyor. Katsayı cebirsel ifadede bilinmeyenin önünde bulunan sayılardır. Sabit terim bir cebirsel ifadede değişken içermeyen ifadelerdir. Benzer terimde değişken olarak kullanılan harfleri veya harflerin kuvvetleri aynı olan terimlere de benzer terim adı verilir. Bakın burada mesela 3x kare ile eksi 2x kare benzer olarak terim olarak ifade edilir. Mesela bu cebirsel ifadede x ile y değişken oluyor. Terimler 3x kare artı 2y ve 5 terimler oluyor. Katsayılarımız 3, 2 ve 5. Sabit terimimiz de artı 5 olmuş olacak. Şimdi geçelim örneklerimize. Bakın terimler deyince 4x ile 5. Katsayılar deyince sadece sayıları yazıyoruz. 4 ile 5. Sabit terim yanında harf olmayan sayıdır. 5. Terim sayısı ise bakın 2 tane terimden oluştuğu için terim sayısı da 2 olacak. Bakın burada terimler 3y, x ve eksi 1. Katsayılar 3. Bakın x'in yanında sayı yoksa 1 demektir. 3, 1 ve eksi 1. Sabit terim eksi 1 ve bu da 3 terimli olmuş olacak. Burada ise terimler 7m ile 4n, katsayılar 7 ile 4. Bakın bunun sabit terimi, yani yanında harf olmayan terim yok. Terim sayısı ise 2 olacak. Burada terimler 3ab var, b var, 8 var. Katsayılar 3, 1 ve 8. Sabit terim 8, terim sayısı ise 3 olmuş olacak.
Burada ise 2 kare ile eksi 3 üçgen bakın terim olacak. 2 ile eksi 3 sevgili öğrenciler katsayı, sabit terim yok. Terim sayısı da 2 olmuş olacak. Son olarak da 2K, 3M ve eksi 4 terimler oluyor. 2, 3, eksi 4 arkadaşlar katsayı oluyor. Eksi 4 sabit terim ve 3 terimli olmuş olacak. Aşağıda 1 ve 2. grupta verilen ifadelerden benzer terim olanları eşleştiriniz diyor. Bakın x kare ile eksi 2x kareyi eşleştirebiliriz. Eksi 5x ile x'i eşleştirebiliriz. Eksi 2yx ile 4xy'yi eşleştirebiliriz. Eksi a kare b ile de eksi b kare a'yı eşleştirebiliriz. Verilen sözel bir ifadeyi cebirsel ifade olarak yazmak için sözel ifadede yazan kavramlara dikkat etmek gerekir. Mesela bir sayının iki katı derse 2x, 2 ile bölme ya da bir sayının yarısı derse x bölü 2, bir sayının iki fazlası derse x artı 2 ve bir sayının 2 eksiği derse de x eksi 2 kullanılır. Bakın burada mesela bir sayının 3 eksiği x eksi 3, bir sayının 6 katı 6x, bir sayının 6 katının yani 6x 8 fazlası artı 8, bir sayının 5 katının 2 eksiği 5x eksi 2, bilet ücretine yapılan 5 lira indirim bakın x eksi 5, boy uzunluğunun yarısının bakın x bölü 2 1 eksiği eksi 1, soru sayısının çeyreği derse çeyrek 4'e bölmektir. Hız limitini 30 kilometre aşmıştır demekse x artı 30 şeklinde ifade edilir. Bakın burada da sözel ifade olarak yazacağız. Bir sayının mesela 5 fazlası, bir sayının 5 katı ya da yaşımın 5 katı, paramın 3 katının mesela 4 eksiği ya da bir sayının 3 katının 4 eksiği. Bakın parantez varsa önce parantezin içi söyleniyor burada. Bir sayının 50 fazlasının 7 katı. Bakın burada da bir sayının yarısının 10 fazlası. Bir sayının 3 katının 2 fazlasının çeyreği bakın şeklinde ifade edilir.
Bir cebirsel ifadede değişkenlerin yerine farklı doğal sayılar koyularak cebirsel ifadenin değeri bulunabilir. Mesela 5x eksi 2 ifadesinde x yerine 3 yazdığımızda 5 ile x bakın burada çarpım halinde olduğu için x gördüğümüz yere 3 yazdığımızda 5 ile 3'ü çarpıyoruz 15, 2 çıkardığımızda 13 olacak. X eşittir 8 için ise 5 çarpı 8 40, 40'tan 2'yi çıkardığımızda 38 olmuş olacak. Bakın burada mesela x eşittir 4 için diyor. 3 için diyor. 4 çarpı 3 eksi 4 diye yazacağız. Yani 12'den 4'ü çıkardığımızda cevap 8 olacak. Burada 45 bölü 5 artı 22 yazacağız. 45'in 5'e bölümü 9, 22 ile topladığımızda cevap 31 olmuş olacak. Burada x yerine 2 yazınca 2'nin karesi artı 2 çarpı 2 artı 1. Bakın burada 4. Burada 4 artı 1 daha cevabımız 9 olmuş olacak. Burada ise bakın 6'dan önce 3'ü çıkaracağız. 3, 8 ile 3'ü çarptığımızda cevabımız 24 olmuş olacak. Cebirsel ifadeleri farklı şekilde de anlamlandırabiliriz. Özellikle çevre uzunluklarını hesaplarken mesela eşkenar üçgenin çevresi 3x, karenin çevresi 4x, dikdörtgenin çevresi ise 2m artı 2n olarak ifade edilir. Mesela burada 3 bölü a artı 5 bölü a ifadesinin eşitini yazın dediğinde 8 bölü a şeklinde yazabiliriz. Evet sevgili canlar, geldik sayfa 238'de öğreten testlere. Bakın defterinize katsayılar toplamı 8, terim sayısı 3 ve sabit terimi de 4 olan bir cebirsel ifade yazın dediği zaman bakın A'da sabit terim eksi 4 gitti. B'de de sabit terim eksi 4. Bakın burada artı 4 artı 4. 3 terimli olacak. İkisi de 3 terimli. Katsayılar toplamının 8 olması lazım. 9'dan 5 çıktı 4. 4 ile 4'ü topladığımızda da 8 olmuş olacak. İkinci soruda verilen cebirsel ifadelerden hangisinin katsayılar toplamı eşittir diyor. Bakın burada 6'dan 6'yı çıkarırsam 0. Burada 5 ile 4'ü topladım 9. 3 çıkardım 6. Burası bakın 9, 12. Burada ise 9'dan 3'ü çıkardım 6. O zaman 2 ile 4, yani cevabım Bolu olacak.
Üçüncü soruda yukarıda verilen cebirsel ifadeye ait katsayılar toplamı ile terim sayısının farkını soruyor. Bakın katsayılar toplamı 4, 6 daha 10, 2 çıkardım 8. Terim sayısı ise 1, 2, 3 terimli. Aralarındaki fark 5 olmuş olacak, yani Adana. Dördüncü soruda aşağıdaki cebirsel ifadeler hangisi yukarıda verilen ifadeyle eşit sayıda terime sahiptir? Bakın bu iki terimli. O zaman iki terimli olan bakın Denizli var. Beşinci soruda sınav süresi olarak belirlenen 60 dakikanın bir kısmını kullandınız derse kalan kısım bakın 60 eksi x ile gösterilmiş olacak. Aşağıdaki hangisi bir cebirsel ifade değildir dediğinde bakın işlem sadece işlemden oluşuyorsa cebirsel ifade değildir. Ben 5 kardeşin en küçüğüyüm ve her birimiz arasında 3 yaş fark vardır derse 3, 6, 9, 12 diye artı gitmesi lazım. Bakın A artı 4 olmaz. Yukarıda verilen tahtada cebirsel ifadeyle ilgili olarak 2 terimlidir diyor. Yanlış. Katsayılar toplamı 0'dır. 9'a 7'yi topladım 16. 16'dan 16'yı çıkardım 0. Doğru. 2 bilinmeyen vardır. X ile Y doğru. Sabit terim 16'dır. Yanlış. Eksi 16 olacak. O zaman 1 ile 4 yanlış olmuş olacak. 9. soruda aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisinin değeri x eşittir 6 için diğerlerinden farklıdır? Bakın buraya 6 yazarsam 30, buraya 6 yazarsam 4 kere 6 24, 30. Buraya 6 yazarsam 6 kere 7 42, 12 çıkardım 30. Buraya 6 yazarsam 9 kere 6 54, 30 çıkardım bakın 24, farklı olan Denizli. 10. soruda x eşittir 5 için 6 kere 5 30, 30'dan 14'ü çıkardığımızda cevabımız 16 ile Bolu olmuş olacak. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir sayının önce 3 fazlası sonra 5 katı diyorsa doğru. Bir sayının 2 katının 4 eksi diyorsa doğru. Bir sayının önce çeyreği sonra 2 eksiği, bakın önce çeyreği sonra 2 eksiği bu şekilde olması lazım. Bu yanlış. Bir sayının önce 10 fazlası sonra yarısı doğru. O zaman cevabımız Ceyhan olmuş olacak.
Evet sevgili çocuklar, geldik sayfa 240'a, yani pekiştiren testlere. Bakın İbrahim 15 yıl sonraki yaşının, yani şimdiki yaşı x'e 15 yıl sonraki yaşının şimdiki yaşının 2 katının 8 eksiğine eşit olacağını söylemiş. O zaman bakın aynısı Adana'da var. İkincide her doğru sorunun x puan olduğu bir yarışmada 8 doğru yapan A takımı 18 puan daha almış olsaydı birinci olabilecekti. Yani 8x artı 18 A takımının bakın puanı. Buna göre birinci olan B takımı en çok kaç puan almıştır? O zaman demek ki 8x artı 17 puan almış olacak. Üçüncü soruda çalışma masam kare şeklinde ve bir kenarın uzunluğu x artı 30 santimetredir. O zaman çevresi bakın 4 çarpı x artı 30 olacak. X yerine 30 yazdığımızda 60, 4 çarpı 60 da 240 santimetre olmuş olacak. Dördüncü soruda her birinin cebinde x lira olan Efe, Selçuk, Abdullah ve Veysel isimli 4 arkadaş bakkala gidiyorlar. İki arkadaş 5'er lira harcadıktan sonra bakın şimdi Efe, Selçuk, Abdullah, Veysel. Hepsinde x lira var. Bakın iki arkadaş 5'er lira harcıyor. Yani bununla bu harcasın. Diğerleri ise bakın harcamamış. Gösteren, toplamlarını gösteren 1x, 2x, 3x, 4x. Bakın eksi 5, eksi 5 daha eksi 10. O zaman cevabım Denizli olacak. Geldik 5. soruya. X bir doğal sayı olmak üzere tahtada cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisine eşit olamaz? Bakın burada da ters işlem yapacağız. 23'ten 14'ü çıkardığımda 9. Bakın 3'ün bir katı. 41'den 14'ü çıkardığımda 27. Bakın 3'ün bir katı. 56'dan 14'ü çıkardığımda 42, 3'ün bir katı. Ama 64'ten 14'ü çıkardığımda 50. Bakın 3'ün bir katı değil. Geldik 6. soruya. Yukarıdaki şekillerde hangisinin çevre uzunluğu x eşittir 3 için farklıdır diyor. Bakın x'e 3 verirsem 6, x'e 3 verirsem 9, 6 ile 9'u topluyorum 15, 2 ile çarpıyorum 30. Buraya 3 verirsem 10, 10 ile 3'ü çarparsam 30.
Buraya 3 verirsem 7, 4 ile 7'yi çarptım mı bakın farklı olan kare olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik 7. soruya. Yukarıdaki şekilde bir karesel bölge ve birbirine eş 4 ikizkenar üçgensel bölge verilmiş. Buna göre üçgensel bölgelerin çevre uzunluklarının toplamını soruyor. Bakın bir üçgensel bölgenin çevresi 2B artı A. Diğeri de 2B artı A. Diğeri de 2B artı A. Diğeri de 2B artı A. O zaman bunları toplarsak bakın 8B artı 4A ya da 4A artı 8B olmalı. 8. soruda bakın yukarıdaki terazide A ve B ağırlıkları gösterilmiştir. X eşittir 6 için terazi dengede olduğuna göre 6 kere 6 36, 18 eklediğimde 54 olacak. B ağırlığının cebirsel ifadesi aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. X yerine 6 yazdığımda bakın 54 olacak. 66 çıkardım. 54 dengede. O zaman cevabım Bolu olmalı. 9. soruda şekilde gösterilen aynı yöne giden iki araçtan A aracı B aracına gittikçe yaklaşmaktadır diyor. X eşittir 15 değeri için diyor. Bakın buraya ben 15 yazdığımda 60, 117 olacak. X 15 için B aracının hızı en çok kaçtır diyor. Onun küçük olması lazım. O zaman 116 olmuş olacak. 10. soruda yukarıda verilen cebirsel ifadesi A eşittir 1 olduğu bilindiğine göre C kaçtır? Bakın burası 1 ise o zaman B'nin 7 olması lazım. B 7 ise 14. Bakın 4 ekliyorum 18. 18'i de 3'e böldüğümde cevabım 6 olmuş olacak. Evet sevgili canlar, geldik sayfa 242'ye, yani düşündüren testlere. Bakın Seda öğretmenin tahtaya yazdığı sözel ifadenin cebirsel ifade olarak karşılığını öğrencisi Efe defterine yazacaktır. Bir sayının iki fazlası. Bakın Efe defterine sadece değişkenleri yani harfleri değiştirerek bu duruma uygun cebirsel ifadeler yazmıştır. Hangisi Efe'nin defterine yaptığı gösterimler olamaz diyor. Bakın burada hep iki fazlası görüyor musunuz? Bakın burada da hep iki fazlası. Burada da bakın iki fazlası. Ama burada bakın iki katı var. Çarpımları var. Yani sadece şu ikisi doğru. O yüzden cevabımız Adana olacak.
İkinci soruda tam gün eğitim yapılan Fatih Ortaokulu'nda öğleden önce 4 ders, öğlen arasından sonra ise 3 ders vardır. Her iki ders arası bir teneffüs olduğuna göre diyor, ilk dersin başlangıcından son dersin bitimine kadar. Bakın öğleden önce 4 ders varsa 3'te teneffüs var. Artı öğlen arası var, bakın B'ymiş. Sonra 3 ders var, 2 tane de teneffüs olacak. Bakın 4A ile 3A'yı topluyorum. 7A artı B artı 5 ile aradığım cevap Ceyhan olmalı. Üçüncü soruda aşağıda 4 öğrencinin kilogram cinsinden ağırlıkları verilmiş. X bir rakam olmak üzere diyor. Kilosu en fazla olabilecek öğrenciyle en az olabilecek öğrencinin kilolarının farkı en fazla kaçtır diyorsa bakın X'e 0 verirsek en fazla kilolarını bulmuş oluruz. Bu 45, bu 55, bakın bu 70, bu ise 35 olmuş olur. En yüksek 70, en küçük 35. O zaman çıkardığımızda fark en fazla 35 olmuş olacak. Dördüncü soruda sözel ifadeler cebirsel ifadeleri gösterebilmekte. Benzer şekilde cebirsel ifadelerde modelleme yöntemiyle de ifade ediliyor. Bakın bir fidan 4x artı 7 ifadesi modellenmiş. 4 tane dal var bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane de yaprak var. Buna göre cebirsel ifade hangisidir diye soruyor. Bakın dal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bakın 10 tane dal var. Yaprak ise 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane. O zaman cevabımız 10x artı 12 ile Ceyhan olacak. Beşinci soruda tamamı dolu olan bir kovanın ağırlığı x, kovadan suyun yarısı boşaltıldığında kovanın ağırlığı y oluyor. Bakın yarısı boşaltığında y ise o zaman tamamı 2y olacak. O zaman 2y'den de x'i çıkardığımız zaman boş kovanın ağırlığını bulmuş olacağız. Altıncı soruda bakın AB 21 sayısının özelliği aşağıda verilmiş. İlk iki basamaktaki rakamların toplamı son iki basamaktaki rakamların toplamının 3 katı olacakmış. Yani 2 ile 1'in toplamı 3 ise buranın 3 katı 9 olacak. Rakamları birbirinden farklı 4 basamaklı yazılabilecek en büyük sayı Bakın 9021. Yani A yerine 9 yazacağım. 2 çarpı 9 artı 3 bölü 3 artı B yerine de 0 yazacağım. Bakın bura 18, 3 daha 21 oluyor. 3'e böldüğümüzde 7. Burası 0. O zaman bu sorunun cevabı 7 olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik sayfa 244'e beceri temelli sorulara. Bakın Orhan öğretmen sınıf tabanında yer alan kare şeklindeki fayanslarla bir etkinlik yapacaktır. Her fayansın üzerine görselde verilen cebirsel ifadeleri yazmış. Öğrencilere de farklı renkli kağıtlar vermiş ve benzer terimlerin olduğu fayansları aynı renk kağıtları yerleştirmesini istemiş. Buna göre öğrenci kaç farklı renk kullanır diye soruyor. Bakın şimdi 3x, bakın 5x, bunlar hep aynı renk olacak. 4x ve 14x. Değiştirelim rengi. Mesela kırmızı yapalım. 2xy, 4xy, 14xy. Sonra yeşil yapalım. Mesela 2y var, 11y var, 4y var. Sonra sarı yapalım mesela. A var, 7A var. Sonra siyah yapalım. Bakın 2AB, 6AB var. Ve en son olarak da bakın 7M ile 1M var. Şimdi renklere sayarsak 1, 2, 3, 4 farklı renk. Bakın 5, bir de siyah saydık, sarıyı saydık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 renk olması gerekiyor. Bakın bir de bu var. 6 renk. O zaman cevabımız Ceyhan olmuş olacak. İkinci soruda 3 arkadaş 4 kalemi 3 kalem fiyatına satan bir kırtasiyeye giriyor. Bu kırtasiye bir kalemin fiyatı ATL olmak üzere toplam 48 tane kalem almak istiyor. O zaman 48'i bakın 4'e böldüğümüzde 12 kalem bedavaya gelecek. 48'den 12'yi çıkarıyorum 36. Bir kalem A lira olduğu için 36 A lira ödemiş olacak. Evet geldik 3. soruya. Bakın koşu yapan Mehmet ve Emre ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiş. Günde 5x kilometre koşan Emre 6 günde koştuğu koşuyu tamamlamış bakın. O zaman 5x ile 6'yı çarptığımızda 30x kilometre koşmuş olacak. Mehmet ise 12x kilometrelik bir başka yolu 4x kilometre koşarak bakın o zaman 3 günde tamamlar.
Bir de günde 2x kilometre koşarak Emre'nin koştuğu bakın. O zaman 30x'i 2x'e böldüğümüzde de 15 günde de bunu koşar. O zaman topladığımızda da toplamda 18 gün koşmuş olacak. Başlangıçta boyu 2x olan bir fidanın boyu 3 ay sonra 4x eksi 9 olmuş. Fidanın boyu başlangıçta 30 santim olduğuna göre 3 ay sonraki boyu kaçtır diye soruyor. Bakın 30 ile 2'yi çarptığımda başlangıçtaki boyu 60 santim. 3 ay sonra ise buraya 30 yazdığımızda 120 eksi 9'dan 111 olmuş olacak. O zaman 60 çıkardığımızda da bakın sorumuzun cevabı 51 ile Denizli olmuş olacak. Birikim yapmak isteyen Aytuğ her gün kumbarasına bir miktar para atmaktadır. Hafta sayısı ne olmak üzere kumbarada biriken toplam para miktarı da budur. Buna göre Aytuğ'un ikinci haftanın sonunda biriktirdiği para bakın 6 çarpı 2 artı 30 yani 12 artı 30'dan ikinci gün 42 lira biriktirmiş. Beşinci gün ise 6 çarpı 5 30 artı 30 60 TL biriktirmiş. Bakın sadeleştirdiğimde 6'ya bölüyorum 7, 6'ya bölüyorum 10. Cevabımız Adana olacak. Altıncı soruda bir kenarı Y olan kare şeklindeki bir kağıda bir kenarı 1 santim, diğer kenarı Y olan dikdörtgen şeklindeki bakın bir kağıt ekleniyor ve oluşan yeni şeklin tamamının çevresini istiyor. Bakın buralar 1, burası Y, burası Y. O zaman 1, 2, 3, 4Y bakın artı 2 olacak. Zaten 4Y artı 2 olan da tek bir seçenek var. Cevabımız Adana olmuş olacak.